Konsol ekrandan veri girişini göstereceğimiz videomuza hoş geldiniz. C# programlama dilinde konsol ekrandan veri girişi mümkün. Bunun için en basit örneğimiz bir değişken tanımlayıp gerçekleştirebileceğimiz bir örnek. String diyorum. Bir string değişken, bu bir yazı değişkeni. String mesela gelen diyeyim değişkenimizin adına. Daha sonra gelen değişkenimizin içerisine console diyorum. Read line diyorum. Parantez açıyorum. Parantez kapatıyorum. Daha sonra bu satır read line konsol ekranı açıldıktan sonra kullanıcının yazdığı yazı ve sonunda enter'a basarak giriş yaptığı yazıyı gelen değişkenimizin içerisine atar. Daha sonra bu gelen değişkenimizi console write line ile ekrana yazıyorum. Bir mesajla birlikte yazalım. Merhaba boşluk artı gelen diyorum. Kapatıyorum. Her zaman olduğu gibi console read key yazıp ekranı biraz bekletmek istiyorum. F5'e basıyorum. Evet, ekran geliyor. Buraya Ali yazıyorum. Enter'a basıyorum. Merhaba Ali şeklinde karşılığını alıyorum. Gelen satırlarımızı tek tek inceleyecek olursak programımızın string gelen isimde bir değişken tanımlıyorum. String türünde, bir yazı türünde. Console readline ile kullanıcının bir yazı girmesini sağlıyorum. Yazdığı yazıyı gelen değişkeni içerisine, gelen yazı değişkeni içerisine atıyorum. Sonrasında console write line ile ekrana merhaba ve sonrasında gelen değişken her neyse içindeki onu yazıyorum. Yani sadece Ali değil, F5'e bastığımda burada Ahmet yazdığımda da karşımda merhaba Ahmet'i göreceğim aşikar. Read key de ekranı bekletiyor. Fakat bu tabii ki kullanıcıyı uyarmayan bir yazı. Biz kullanıcıyı uyarmak istiyor isek console kullanıcıdan ne beklediğimizi yazmamız gerekiyor. Write line diyorum. Write line değil, write diyelim, alt satıra düşmesin. İsminizi yazar mısınız diyelim. Bir boşluk bırakalım. Kapattık. Şimdi F5'e basarsak isminizi yazar mısınız diye bize soruyor. Mehmet yazalım. Enter'a bastığımızda merhaba Mehmet yazıyor. Peki bir yazıyı aldık. Yani bir yazı değişkeni oluşturduk. Aldık ve ekrana yazdık. Matematiksel bir işlem yapmak istiyor isek mesela iki sayıyı alıp Bu iki sayıyı ekrana iki sayının toplamını ekrana yazdırmak istiyor isek ne yapmamız gerekir? Integer x, integer y, hemen yanına virgülle yazabilirim. İki değişken tanımlıyorum. Hatta sonucu da buraya yazayım. Sonuç diyelim. Aşağı geliyorum. Diyorum ki x eşittir. Öncelikle temel kısmı yazalım. Daha sonra diğerini ekleyelim. Nasıl yazı, çünkü yazı olarak alacağız. Nasıl yazıyı sayıya çeviriyoruz? Onu göstermek amacıyla. Console yine readline. Evet. Burada bir hata vermesi gerekiyor. Evet. Verdiği hata da şu. Readline ile bir string, yani bir yazı değişkeni, yazı değeri alıyoruz. X ise bir tam sayı değişkeni. Bunu telafi edebilmek için, yani aldığımız yazıyı sayıya çevirebilmek için int parse diyorum ve parse metoduyla aldığım yazıyı sayıya çeviriyorum. Yani aldığım yazı esasen şuraya yazayım. Mesela 5 şeklinde herhangi bir yazı ama bu 5'i tırnak içerisinden çıkarıp sadece 5'e çevirip x'in içerisine atıyor. Benzer şekilde y'yi de almak mümkün. Eşittir int parse console readline, açtık kapattık ve kapattık, noktalı virgül, kaydettik. Şimdi bu iki sayıyı toplayacağız. Sonuç eşittir x artı y. Pardon. X artı y diyorum. Kaydediyorum. Sonuç değişkeni içerisine aldığımız x ve y değerlerini atıyoruz. Ama bundan önce her iki değeri de yani x ve y değerlerini almadan önce kullanıcıya hatırlatmayı yapmamız gerekiyor. Yani birinci değeri giriniz, ikinci değeri giriniz şeklinde. Bunun için hemen bildiğimiz komutu yazıyoruz. Console write birinci değer diyorum. İki nokta üst üste bırakıyorum. Kapatıyorum. Aynı şekilde bunu kopyalayayım buradan. Şuraya yapıştırayım. Şöyle. Burası da ikinci değer. İkinci değer şeklinde. Evet, birinci değeri x'e atıyoruz. İkinci değeri y'ye atıyoruz. Sonucu hesaplıyoruz ve son olarak ekrana yazıyoruz. Diyoruz ki console write parantez içerisinde bu iki sayının toplamı iki nokta üst üste tırnağı kapat artı sonuç kapat. Evet. Çalıştıralım. Çalıştırdıktan sonra ekran çıktımızla birlikte tek tek satırlarımızı yeniden inceleyelim.
F5'e basıyorum. Birinci değer 70, ikinci değer 30. Enter'a basıyorum. Bu iki sayının toplamı 100. Peki satırlar ne anlama geliyor? Onları hızlı bir şekilde inceleyelim. İlk satırımız x, y ve sonuç değişkenlerimizi tanımlıyor. Bu değişkenlerin her birini adım adım kullanıyoruz. Birinci satırdan hemen sonraki ikinci ve üçüncü satır birlikte çalışıyorlar mantık olarak. Console write ile kullanıcıyı uyarıyoruz. Birinci değeri giriniz. İşte burada birinci değer. İkinci, onun altındaki satır, üçüncü satırda console readline ile bu 70 değerini veya kullanıcı ne girerse onu alıyoruz. Fakat aldığımız bu değer yazı, biz de int parse ile bunu sayıya çeviriyoruz. Bu çevrim işleminden sonra x'in içerisine atıyoruz. Benzer şey y için de geçerli. İkinci değeri giriniz uyarısı. Ardından readline ile alıp yazıyı sayıya çevirip y'nin içerisine atıyoruz. Hemen onların altında tanıdık bir işlem var. X ile y'yi toplayıp sonucun içerisine atıyoruz. Console write bu sayının toplamı şeklindeki satır ve sonucu yazdırıyoruz. Read key ise ekranın bu şekilde beklemesini sağlıyor. Konsol ekrandan veri girişleri bu şekilde. İki farklı veri girişi yaptık. Yazı veri girişi ve sayı veri girişlerini gerçekleştirdik.